Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki e, bir oyunda sorun yaşandı. Sabah bir tane video çekmiştim, yani sabah demeyeyim, dün diyeyim. Evet arkadaşlar, e, bir tane oyunda sorun yaşandı. Bazı kişiler Doug kostümünü alamadı. Kısa bir özet geçeyim. Bazı kişiler arkadaşlar, e, Doug olmayanlara Doug verilecekti. Üstüne Doug'ın kostümü verilecekti, gördüğünüz bu kostüm. Ama arkadaşlar maalesef Doug olmayanlara ne Doug verdiler e, ya da olanlara da bazılarına da kostüm gitmemiş. Ve arkadaşlar ekstra olarak bize biraz haksızlık yapıldı. Bazı oyunculara hem Doug kostümü verdiler hem de yirmi beş bin altın verdiler. Evet arkadaşlar, bunun hakkında açıklama yapılmış. Öncelikle bize çok kötü, çok rezalet bir durum ama arkadaşlar maalesef bize tazminat olarak iki bin altın vermişler. Adamlara yirmi beş bin altın verdiler. Bize tazminat olarak iki bin altın veriyorlar. Cidden çok yanlış arkadaşlar. Anlamıyorum, hani adamlara yirmi beş bin altın verildi. Bize tazminat olarak şu an iki bin tane geldi. Ama bunun hakkında bir açıklama var. Size de onu göstereyim. Evet arkadaşlar, açıklama yapılmış. Doug'a sahip olmayan oyunculara yirmi beş K jeton teklifi verildi demiş. yüzde beşi tarafından talep edildi. Evet arkadaşlar, galiba yirmi beş K, e, verilenlerden yüzde beşinden geri almışlar, emin değilim. Yedek teklif bazı oyunculara tekrar görüldü demiş. Teklifi devre dışı bıraktık. Bu durum için en adil sorumu çözmek için ne yapmışlar acaba? İstenmeyen yirmi beş K jeton alan oyunculardan on K jeton düşürülerek eğer bu durum iki kez olduysa ek olarak on K. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar adamlar yirmi beş bin altın alan adamların on bin altınını geri almışlar. Yani toplamda on beş bin altın kâra girmişler. Ama bazıları iki kere almış, yani yirmi beş yirmi beş elli bin altın almış. elli bin altın alanlardan on bin almışlar, yani kırk bin kalmış. Abi adamlar yirmi beş bin altın, bak yirmi beş bin arkadaşlar. yirmi beş bin altınla beş tane hiper şarj alınıyor. yirmi beş bin altının on bin altınını geri almışlar. Yani on beş bin altını hala adamlarda duruyor. Yani adamlara üç tane, e, hiper şarj parası verirken bize sadece iki bin tane para verdiler. Çok adaletsiz. Yukarıdaki sorunlarından etkilenmeyen diğer herkes mağazada iki K jeton alacak demiş. Çok kötü abi. Adamlardan yirmi beş bin altın veriyorsunuz. on binini geri çekiyorsunuz bize. Hani on beş bin kâra giriyorlar. Bize sadece iki bin altın. Abi iki bin altın ne ya? Bir tane yıldız gücü alıyorsun. Bu mükemmel bir çözüm olmadığını biliyoruz. Ancak bizim tarafımızda bir hata nedeniyle oyuncunun negatif jeton bakiyesine sahip olmasını önlemek için yapabileceğimiz en iyi çözüm bu. Verdiğimiz rahatsızlık için özür dileriz. Abi çok kötü. Evet arkadaşlar, cidden çok saçma. yirmi beş bin altın almışlar. Ne güzel. on bin altınını geri iade etmişler. on beş bin altın almış sayılmışlar. Ve bu on beş bin altını çok saçma abi, çok saçma. on beş bin altını kullanmışlar. Evet arkadaşlar, bana bu olay çok saçma geldi. Örneğin arkadaşlar yirmi beş bin altın verildi. Hani Çok saçma. yirmi beş bin altının sadece on binini geri almışlar. Başka hiçbir şey yok. Örneğin arkadaşlar yirmi beş bin altının yirmi beş binini harcadığında hani sıfır lirası kalacak ya, adam eksi on bin T L'si oluyor, anladınız mı? Bana aşırı saçma geldi arkadaşlar. Pizza etkinliğinde de bu yaşanmıştı. Gerçekten büyük haksızlık dönüyor ortada. Bize sadece iki bin altın verildi. Bayağı haksızlık dönüyor ortalıkta. Hani adam örneğin yirmi beş bin altının yirmi beş binini harcadıysa sadece parası eksi on bin olacak arkadaşlar. Başka bir şey, e, olmayacak. Bu onlara asla haksızlık değil. Şu an bana örneğin düşünsenize yirmi beş bin altın verecek. Ben erkenden hiper şarj falan açacağım. Sonra yirmi beş bin borca gireceğim. Cidden bayağı iyi ki ekstra zaten on beş bin fazladan para almış oluyorlar. Çünkü sadece on binini geri çekmişler. Çok saçma arkadaşlar. Şu anda Supercell'e zaten çok kızgınım. Bir şey de demek istemiyorum. İkide bir mağdurluğa uğruyoruz diye düşünüyorum. Neyse, yapacak çok da bir şey yok. iki bin altın çok gördüler. Yani neyi yükselteceğiz ki artık iki bin altında. Neyse arkadaşlar, hiç olmazsa bu videonun şerefine Doug'ı bina yapmamı istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.